Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dog House Megaways oynuyorum. on bin T L'lik bir bakiyemiz var. Hemen şöyle iki bin liralık bir satın alma yaparak oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler, kendime bol şans diliyorum. Umarım hep birlikte sizinle beraber keyifli ve kazançlı bir oyun geçiririz. Haydi köpekler, karabaşlarınız eksik olmasın, çarpanlarınız, kulübeleriniz derken ilk oyunun ilk spinine biraz kötü başladık ama olsun, telafi ederiz umarım. <clears throat> Bakalım neler olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, soranlar için oynadığım bütün güvenilir siteler yorumlarda link bağlantısından mevcut. Dilerseniz girip inceleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi lisanslı ve büyük siteler, herhangi bir sorun sıkıntı yaşamazsınız. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Videolara beğeni yorum atarak kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen beğeni ve yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Evet. Kötü bir başlangıç oldu. Yapacak bir şey yok. iki bin dört yüzden dört bonus geldi. Hemen bir değişiklik diyorum. Yağmur gibi yağan villeri seçiyorum arkadaşlar. Bakalım bizi nasıl bir oyun bekliyor burada. Abi ver üçü de. Ver üçü de. Üçü de ver. Oğlum. Üçü de versen bütün bahsi çıkaracağız oradan be. Tasmalarla full ekran alacaktık arkadaşlar. Olmadı. Buraya da şanssız başladık. Sonu umarım öyle olmaz. Derken karabaşları üst üste kaçırdık ama. Yok abi yok. Bugün oyun yüzümüze gülmeyecek gibi duruyor arkadaşlar. Baksana, bu defa da süslüleri kaçırdık. Çarpan yok ortada. Daha on spinimiz var. Belli olmaz arkadaşlar. Bir anda güzel bir atak gelebilir oyundan. Sayfaya bak, nasıl bomboş geçiyorsun abi. Ver üçü de. Ağlar fulledi. Ama çarpan yok maalesef ki. Çarpanımız olsa bahsimizi alırdık en azından oradan. Hatta fazlasını bile alırdık arkadaşlar. Ama maalesef ki şansımız yerinde değil bugün. Çok kaçırıyoruz.
Kasayı yaraladık arkadaşlar. Kasamız dört bin dokuz yüz otuz üç, bahsimiz iki bin sekiz yüz. Döndürebilecek miyiz acaba kasayı? Arkadaşlar bu kadar kötü oyunun üzerine <clears throat> bu risk alınır diye düşünüyorum. beş bin dört yüzlük kasam kalmıştı. Kasayı yapıştırdık. Ufak kasamız. Bakalım katlayabilecek miyiz? Umarım pişman etmezsin bizi. Derken çok kötü iki spin geçirdik bile. Buradan toparlaması imkansız zaten. Ne öderse şansımız arkadaşlar. Son bir spin kaldı. Ve hiç ödeme de çıkmadı. Yani beş bin dört yüze de yedi yüz otuz dört lira ödemek ayıp yani, başka bir şey değil arkadaşlar. Acaba farmda alabilecek miyiz istediğimizi? Hadi oğlum gelsin bir oyun. Yok abi, bonus vermeyecek gibi duruyor. Yani artık son demlerimiz zaten. Kasa iyice dipledi kendini derken bir ara ödemeyle tekrardan bin yedi yüze attı ama ben şöyle biraz daha yükseltmek istiyorum. Bari biraz risk alalım. Yakalarsak yakaladığımıza değdi deriz en azından.
Ama maalesef derken bin yedi yüze tekrar attı. Hadi oğlum. Güzelsin bak, iki bin üç bin lira kadar çıktık. Devam et, al bir oyna. Bu defa olmadı, dönmedi arkadaşlar. Ne diyelim dostlarım, sağlık olsun. Hızlı bir kötü oyun oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğeni, yorumları unutmayalım lütfen.